Sen kadın olan, özgürlük ve aşkı yaratan, şimdi kalk ve git. Beni bir yalnızlığa mahkum et. Yalnız olunmadan büyümez diyeyim. Ve yürüyüşüm yalnızlık babında sürsün. Aydınlık olanda dön gel. Işığı yüzünden içir bana ve saçlarının şelalesinde kutsa. Mesela de ki, seni kutsadım ey aç olan, artık suya gereğin yok. Ne muhteşem desin alimler. Demek dağların aşkı böyle olur. Ve bileyim ki aşk, içimizdeki anlammış. Açken susuzluğa doymakmış mesela. Sen kadın olan, güzelliği ve aşkı yaratan, gitme diyemem sana. Seninle aydınlanan gözlerimi terk etme diyemem. Bir gün gel yeter ki, kırmızı libaslar içinde ve de ki, ben geldim gecene, ay yüzlü bir kadınım. Levhalarda, taş kitabelerde ve eski zamanlarda türlü adlarım vardır. Jin mesela, Jiyan mesela, azadi aslında. Yağmurum yüzüne düşen, suyum içtiğin, mesela tasvir ettiğin en gizli düşüm. Uyanayım gözlerimde senin ışıltınla. Şimdi sen anlamsın Tara ve seni kalmaya zorlayan hem lal olur hem ama. Ben seni tanırım ve kadir bilmez değilim. Her ne kadar hainlik bulaşsa da hamuruma, bir o kadar aşığım kutsal olana. Ben insanım, beşerim ve gerilla. Sende gizli olanın taşta gizli olduğunu, sende aydın olanın suda aydın olduğunu bilirim mesela. Ve ben kelimeleri önceden tasarlamam. Onlar oluşur zihnimde ve yüreğimde. Ve bilirim ki bir yapıcı vardır orada. O yapıcı sensin Tara.
Ey gözleri dört mevsim, beni gafil sanma. Aydan damıttığın yüreğinle doğruyu işaret et. Sen ki anlamsın, sudaki, topraktaki, ateşteki, havadaki, rüzgarlardaki cümle işaretlerin anası. Bendeki işareti anla. Sen kadın olan, anlamı ve aşkı yaratan. Şimdi bir yürüyüşteyiz. Birazdan düşlerimi toplayıp zamana akacağım. Yeniden ve daha güzel görünsünler diye senin suretinde yıkayacağım. Sonra saçlarının her bir teline bir tek benim bildiğim bir lügatla bir yazı yazacağım. Hep baki kalacak. Saçların Tara, saçların düşlerimin kitabesi olacak. Her gidiş bir dönüştür terki diyara. Bu yüzden insan neden terk eder? Sorma. Ve insan sevmek için terk eder deme artık bana. Bu nasıl bir lisandır? Terk ederek sevilir mi? Ne kadar sürecek bu muamma? Keşke anlasaydım tanrıçaların dilini ve neden bu kadar uzaksın bilseydim. Ve sen içimdeki bu sönmeyen ateşi ve niye böyle yandığımı çözebilseydim. Terk etmek nasıl bir yaradır anlardım. Biliyorum, terk eden edilenden daha zordadır aslında. Çünkü sevmek terk etmekle başlar bizim coğrafyamızda. Bu nedenle buradayız. Bu nedenle dağlarda. En sevdiğimiz şeyleri terk ettik. Çünkü sevgimiz gerçek değildi. Her şeyi gerçek sevgi için terk etmedik mi? Kutsal sevgi için dağlardayız. Onun peşinden yürümekteyiz şimdi.
Sen güzelliğin yüzüsün. Toprak sür yüzüme ellerinle. Ki artık güzelleşeyim ve perdeler yırtılsın gözlerimde. Yalancı ve sahte dünyadan binlerce metre yukarıda, bütün anlamları yeniden yaratırken mesela, insan neden yanılır Tara? Düşün, her şey ne kadar da kolaydı soru sormayı bilmediğimiz zamanlarda. Ya şimdi, zor olan ne kadar belirgin. Yine de her şey daha güzel bizim soframızda. Bir avuç çeşme suyu, bir nefes reyhan kokusu ve özgür bir soluk. Ne kadar da anlamlı. Bu gerçek biziz. Sensin aslında. Yeni bir yaşam örüyoruz bu dağların yamacında. Özgürlüğün kim inanırdı senin hünerli, narin, senin deli hırçın ellerinle yaratılacağına? İşte Tara, bunu yaratmanın adısın. O yüzden kadınsın. O yüzden adın anılıyor yaşamda. Şimdi bir yürüyüşteyiz. Güneş, yağmur, rüzgar ve toprak altında. Şimdi kalkıp ateş yakacağım. Yağmur toplayacağım ve taşı anlayacağım. Rüzgar doldurup ceplerime sana taşıyacağım. Biliyorum, bize lazım olan bizde gizlidir ve yanılgı insanın kendisidir. Şimdi sen bende gizlisin, ben senin gözlerinde. Ben bir düşün gerillasıyım. Sen yaşamın gerçeğini örmektesin zamana. Yeni düşler topla getir bize ki yapımızın harcı güçlü olsun. Yapıcı biz, yaratıcı sensin Tara. Gitme demeyeceğim bu yüzden. Sonsuza kadar benimle kal demeyeceğim. Zaten gitmeyeceksin. Gitmek ve kalmak izafidir aslında. Sen hep buramda olacaksın. Sol yanımda, aşk yanımda.